Koronavirüsle mücadele eden sağlık çalışanlarına alkışlarla destek dün akşam da devam etti. Türk halkı evlerinden alkış tutarak koronavirüs salgınıyla mücadele eden sağlık personeline destek oldu. Sağlık Bakanı Fahrettin Koca'nın çağrısıyla ilk olarak önceki gün akşam başlayan destek alkışları dün gece 21'de de sürdü. Evlerinin balkon ve pencerelerine çıkan vatandaşlar sağlık çalışanlarına ve verdikleri mücadeleye alkış tuttu. Bazı yerlerde havai fişekler patlatılırken sürücüler de korna çalarak destek oldu. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip ERDOĞAN da eşi Emine Erdoğan'la birlikte sağlık çalışanlarına alkışlı destekte bulundu.
Her türlü zorluğu, her türlü bu noktadaki sıkıntıya göğüs geren sağlıkçılarımıza şahsım, ailem, milletim adına selamlar, sevgiler.